Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Biz oyun kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta nasıl belediye binasını beşinci seviye yapacağımızı göstereceğim. Evet, şimdi gördüğünüz üzere şuradan bu dördüncü seviye bir gün sonra saat sonra beşinci seviyeye varacak. Az kaldı. Neyse. Gördüğünüz üzere şu ilk önce mesela şunun dördüncü seviye olduğunu öğrenelim. Bitirdiyseniz altın depolarını büyütmeye devam. İksiri biriksin direkt şunlara. İksiri biriksin direkt şuna. Biriksin at. Biriksin at. Bu sayede yaklaşık yüz bin ortalama oluyor. yüz yirmi bin artıyor, yirmi bin. yirmi bin daha kırk bin oluyor. on binlik bir ihtiyaç oluyor. Bir tane daha geliştirdiğimizde yüz doksan beş bin bir olmaya sahip oluyor. Bu arada laboratuvarımı da ki kurdum. Ayrıca sonra daha güçlü birlikler eğitmek için başladım. Ee, evet neyse şöyle göstereyim. Bir iki üç tane. Çok fazla tane. otuz beş tane. Neyse. Evet, şöyle hemen bitireyim. kırk taneyi şuradan da yirmi tane. Şunu bir daha bakayım. Ben şunu pek abartamıyorum. Biraz zekili gelmiş. Nasıl oldu yani, neyse. İngilizce kişiler bakınamıyorum. Önemli değil. Evet. iki oldu ama altmış bir birlik. Ah. Ah. Tamam. Hepsini barbar olarak doldurdum bu seferlik. Bir saldırmayı deneyelim. Saldıracağım kişinin de çok, çok da güçlü olmasını istemiyorum. Açık ve net. Havanı daha kurmamış olursa çok iyi olur. Hala rakip aramıyor. Tamam. Bence bize lazım olarak bulduk. Şimdi şuradan öyle yaptım. Havan. Kurun havanı.
Yetişelim. Evet, son günün yanında. Tamam, güzel oldu. Şimdi böyle bir bakalım. Tamam, onlar koşturuyor, biz bizimkiler şunları yıksın hemen. Ya var ya, bir dakika elli beş saniye gibi bir süre var. Yatır onları, bunları yıkacak şimdi hemen saniye sürecek. Tamam. Aldık bu maçı. Aldık biz. Salak ordusu oraya gitmeyin gitmeyin. Öbür ters taraf ters köşe. Tamam, şimdi basın. Hadi hepiniz yere basın. Canımızda bir şey var barım. Şuraya gelmeye çalışıyor. Şuraya gidince oyun bizim oluyor yaklaşık. Yaklaşık değil. Tam yirmi sekiz kupa kazanıyoruz. yirmi sekiz kupamızı alacağız. Hızlan abicim, hızlan hızlan hadi. Bir dakikada kaybedeceğiz ya. Bir dakika altına düşmemiştim savaşları yenerken. Evet, düşmüş, düştüm düştüm bir dakika altına. Sorun yok. Buradan da bin bin bonus alıyoruz. Henüz bronz bir olmadık. Sinir oldum. Ya Allah ya. Neyse. Bir meselesi. Evet arkadaşlar, on beş seviye, beşinci seviye köy binası. yüz. Kanalımıza gelmenizi rica ediyorum sizden. Mümkünse. Şu daha yeni kuruldu. O yüzden az kişi var. İyi günler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.